Sahneye gel, sahneye gel, gel, gel.
Gel gel sahneye gel.
Gel.
Ve yıllar sonra...
Olmayacak. Vereyim ya, boşandı yavrum şey için. Lan kocana nasıl anlatacaksın? Aşkım vallahi ben... Aa, o da yüzük. Tamam.
Ha, geri alacak mı?
Herhalde. Tamam. Evet. Diz çökeceksin. Tabii o adettir. Evet. 5 yıldır bu kadın hayatında ve onu çok iyi tanıyorsun.
Ay canım benim ya. Bak ne güzel.
Konuşma yapamam ama şu an.
Zorla zor bu kadar olur.
Uzun konuşmaya gerek yok ya. Benimle evlenir misin yeter.
Hayır hayır, belki de abi içinden ne geçiyorsa. Abi ne dedi? <laughs> Ben sadece onu anladım. Cengiz Han.
Adamı da yaptın fare ama. Abi ne dedi? Mik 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 mik. Allah Allah ya.
Hayır hayır. İçinden değil mi abi?
İçinden geçeni söyle kanka.
İçinden abi.
Sesini biraz incelt.
Sus amcık diyormuş. <laughs>
Oğlum itme beni ya.
Ay, İçinden o kadar geçeni değil yani. Biraz daha usturuplu bir şey söyle yani.
Yok, çok kısa yapacağım hani uzun konuşma zaten.
Nasıl istersen.
Sen ne istiyorsun?
Çok hitabettim güçlü değil.
Adam yok. <laughs> Hadi yeter, sus artık.
Ama diz çök, mikrofon.
Aa.
Yapacağım tabii.
Tamam, mikrofon tut.
Mikrofonu mu?
Ben tutarım.
Kanka adam böyle. Sen ağzına sokma adamın ya.
Ben şey gibi. O otobüs muavini gibi.
Böyle
Sayın yolcularımız.
Evet. Onun gibi olur.
3 3 B numarada oturmakta olan Sayın Özlem Hanım. Oğlum ben de domaldım. Ya çok saçma oldu oğlum ya, dur.
Bir de şey gibi oldu. Ama oğlum hemen mi evleneceksin diye böyle şey.
<laughs> Oğlum bir gez, gör, tat.
<laughs> Eski sevgilisi gibi.
Gel şu kırılır mı? Gel.
Kanka kırılmasın zaten.
Başlayalım.
Hadi. Dur oğlum, önce yüzüne takıp sonra.
Dur lan dur. Önce bir şeyler söyle sonra yüzüğünü tak.
Evet sonra. O evet deyince takacaksın.
Evet dedikten. Daha evet demedi ki. Nereden biliyor? Evet, ben, hayır desin kız. Şok olsun.
Abi ne olsun istiyorsun ya şu an?
Ha, Özlem, bir demek Özlem de.
Ben waiting olsun.
Özlem değil misin?
Abi biraz geriye çek.
Oğlum bıraksana şu parmağını kızın. Tamam. Sen direkt halaya başlıyor. Direkt düğüne geldi. <laughs> İlk önce bir şeyler söyle ondan sonra.
Tamam önce bir onun gözlerine bak, bir Özlem de önce bir. Özlem değil mi?
Özlem. Seni çok dünyalar kadar çok seviyorum. Benimle evlenir misin?
Evet.
Ya ya. Ya.
Ben hala buradayım.
Ya
Belki bir şey söylerler diye.
Kanka. Ya bir tanesi. Teşekkür ederiz.
Bravo, tebrik. Vallahi biz ilk kutluyoruz ha.
Evet biz kutluyoruz.
Hadi aslan.
Bir tane. Öpemedim şimdi çok şey olmasın.
Aslan hadi. Her şeyi bizi çağırın.
Nikahınıza çağırın ha.
Tamam bak hiç ayırmayın. Tüm özel günlerinizde bizi çağırın.
Kesin geleceğiz. Çok sağ ol.